23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. 23 Nisan bizim hep coşkuyla kutlarız. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan.
Bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjdeler denize derdi 23 Nisan. Sokaklar dolu dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafına bak derdi 23 Nisan. Çocuk bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan. Sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna, gez dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. 23 Nisan günü kutlu olsun. Bay bay.
Bugün 23 Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim, taşalım, neşelenip taşalım. Karşana yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yeri bayramı kutlayalım.
Atatürk'ün dünya çocuklara
Armağanı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.